Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz Seat Leon bir beş T S I aracımız için kısa bir in başlattık. Aracımıza yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka kısma aero tampon uygulamamızı yaptık. Orta piyano black flaplarımızı koyduk. Aero tamponumuz çift renk boyalı. Dudaklarına kadar boyalı. Bu ayrıntıyı unutmayalım. doksanlık dışı parlak, içi mavi Akrapoviçlerimizi uyguladık. Sağ ve sol şekilde. Yan kulaklarda keza aynı şekilde. Krom Y pipe'ımız şöyle gösterelim. Devam ediyoruz ön kısma kadar. Krom bağlantı ekipmanlarımız. Aracımıza çift varex uygulamamızı yaptık. Ön ve arkaları. Şu kısmı geçme olarak yaptık. Ön ve arkaları krom flanşlı. Çift varex uygulamamızdaki sebep araçta downpipe yaptığımız için kapattığımız zaman aracı daha iyi susturması için aracımızda downpipe ve stage bir yazılım uygulamasını da yaptık. Araç inerken diğer yapılan işlemleri gösterelim. Ön ek çift renk boyalı şekilde montajını yaptık.
Yaptık ama nasıl yaptık? Gel.
Evet.
Öyle yaptık ama yaptık demekle olmuyor. Gel. Silikon kesinlikle yok. Gel böyle. Şurayı görüyor musun bak? Orijinal civata. Akıllı bir de değil yani.
Evet.
Diğer taraf da aynı şekilde. Marşpiyel yaptık ama nasıl yaptık? Bak. Silikon yok. Buraya bak. Sadece orijinal civatası.
Evet.
Gel geriye. Aynı şekilde bak. Arkada silikon, akıllı bir de yok. Silikon da yok.
Güzel.
Yaptık ama nasıl yaptık?
Elinize sağlık. Aracımızda kaliper dolgu ve boyama işlemlerimizi de yaptık. Üzerine mavi, üzerine kırmızı, siyah yazılarımızı uyguladık. Şöyle gösterelim. Gayet güzel oldu. Aracımıza üç parça spoilerımızı da uyguladık. Normal şartlarda şu kısmı aracın gövde rengi yapıyorduk ama araç kaplamaya gideceği için komple piyano black talep edildi. O yüzden piyano black yaptık. Araç nardo gri olacak. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Başla. Sessiz moddayız. Çift varex'in farkını görüyorsunuz arkadaşlar. Sessiz modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Araçta çıkan duman değildir, buhardır. Yol kapalı. Biraz geriden alalım.
Bakalım. Burada da kalabilirsin. Araçta popcorn da var. Hazır. Yapıştır. Güzel bir çalışma oldu. Çok basmaya ne yazık ki yolumuz yok, her zamanki gibi. Çok elli altı oldu. Aracımız da sıfır ayarında dört bin dokuz yüz kilometrelerde. Onunla dipnot olarak geçelim. Biz çekim yapacağımız zaman ortalık elli altı oluyor ne hikmetse. Tamam. Neresi? Bir üstü abi. Sol sol yap abi. Çok tehlikelisin abi.
Buna da bir tane yapar mısın?
Yaparız her türlü.
Tamam. Alalım mı sizi? Gel. Tamam. Tamam. Buradan aracımızın sahiplerine hayırlı olsun diyelim. Güzel bir proje oldu.